Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Havacılık fotoğrafçısı Santi Bilius, Avrupalı Airbus şirketine ait olan bir C iki yüz doksan beş nakliye uçağını görüntüledi. İspanya'nın Sevilla kentindeki Airbus tesislerinden bir test uçuşu için havalanan E C iki yüz doksan altı geçici askeri tesciline sahip uçağın, silahlı bir konfigürasyonda olduğu ve Roketsan üretimi dört adet TEBER lazer güdüm kiti ile donatıldığı görüldü. Uzun bir süredir silahlı C iki yüz doksan beş konfigürasyonu üzerinde çalıştırmalarını sürdüren Airbus, Kasım iki bin on yedide gerçekleştirilen Dubai Airshow esnasında silahlı C iki yüz doksan beş konfigürasyonunun lansmanını gerçekleştirmişti. Lansmanda esnasında C iki yüz doksan beş uçağının yanında, her biri Roketsan üretimi olan TEBER lazer güdüm kiti, Cirit lazer güdümlü füze ve Leumtaş lazer güdümlü uzun menzilli tank savar füzesi de sergilenmişti. Bu son gelişme ile birlikte Airbus'un, C iki yüz doksan beşin silahlı istihbarat gözetleme ve keşif uçağı konfigürasyonu üzerindeki çalışmalarını hızlandırdığı görülüyor. Dubai Show esnasında Birleşik Arap Emirlikleri, iki yüz elli milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerindeki sözleşme ile Airbus'a beş adet silahlı istihbarat gözetleme ve keşif uçağı siparişi vermişti. Roketsan tarafından geliştirilen Leumtaş ve Cirit füzelerini halihazırda aktif olarak kullanan Birleşik Arap Emirlikleri'nin C iki yüz doksan beş için de Roketsan ürünlerini tercih ettiği öngörülmekte. İspanya'nın Sevilla kentindeki Airbus tesislerinde gerçekleştirilen test uçuşlarının amacının ise Roketsan üretimi mühimmatın C iki yüz doksan beş E entegrasyonuyla ilgili olduğu bilinmekte. C iki yüz doksan beşin yakın gelecekte Roketsan üretimi mühimmat çözümleri ile atışlı testler icra edeceği tahmin ediliyor. Gündemdeki en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.